Merhaba arkadaşlar, ben Didim Marka Emlak Grup'tan Ömer. Bugün sizlere Didim Efeler Mahallesi liman yolu üzerinde güzel bir iki artı bir daire tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Dairemiz güzel, kullanışlı, ön cephe iki artı bir şeklinde arkadaşlar. Emsallerinden geniş bir dairedir. seksen metrekare genişliğinde, yani kullanım alanı seksen metrekare. Ön cepheye doğru bakıyor dairemiz. iki artı bir şeklinde sıfırdır arkadaşlar. Dairemiz sıfır. Hemen ikinci kat, yani çok fazla merdiven çıkmıyorsunuz. Bir kat merdiven çıkıyorsunuz arkadaşlar. Oldukça güzel. Stadyumun hemen arkasındayız. Denize yaklaşık olarak sekiz yüz dokuz yüz metre mesafede. Bu arada balkonumuz oldukça geniş bir balkon arkadaşlar. Yani rahatlıkla masanızı, sandalyenizi koyabilirsiniz. Doğalgaz tesisatımız hazır. Yani borularımız vesaire hepsi hazır bu şekilde. Yerlerimiz parke. Güzel bir mutfak dolabımız mevcuttur arkadaşlar. Yaklaşık olarak üç metre büyüklüğünde bir genişliğinde, uzunluğunda dolabımız mevcuttur. Spot led ışıklarımız var. Güzel bir avizemiz mevcut. Bu arada bütün sistemimiz hazır. Merkezi sistemimiz. Hemen sol tarafında bir adet tuvalet ve banyomuz mevcut burada. Çamaşır makinamızın yeri hemen hazır. Yer kaplamıyor. Güzel bir duş başlığımız. Duşakabinimiz de oldukça güzeldir arkadaşlar. Bir adet klozet ve Hilton kullanılmış. Şu aradaki boşluk da harika arkadaşlar, oldukça geniş. Buraya da termosifon koyabilirsiniz. Havalandırmamız tabii ki de mevcut. Koridorumuza bakın, spot kullanılmış. Karşımda bir yatak odası mevcuttur arkadaşlar. Yatak oda, odalarımızın hepsi arkadaşlar parke. sekiz milimlik parke kullanmış burada. Oldukça kullanışlı odalar arkadaşlar. İdeal yazlık. Fiyatımızda pazarlığımız mevcuttur. Teklifler değerlendirilecektir arkadaşlar. Burada da bir yatak odamız daha mevcut. Birazdan dış görünüşünün de videosunu çekip atacağım arkadaşlar. Sokak görüntüsünü vesaire.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ben Marka Emlak Grup'tan Ömer. Hadi dış görünüşüne doğru geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar binamızın dış görünüşü bu şekilde. Yolumuz, marketimiz vesaire hepsi köşe başında mevcuttur. Diğer yolumuzda. Bölge olarak güzel bir bölge arkadaşlar. Şöyle bahçemize de bakabiliriz. Dairemiz hemen burası. Şu daire. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.